Kelimemiz improve. Geliştirmek, gelişmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlelerimiz: I want to improve my English skills. İngilizce becerilerimi geliştirmek istiyorum. I want to improve. Ben geliştirmek istiyorum. My English skills. Benim İngilizce becerilerimi. İngilizce becerilerimi geliştirmek istiyorum. She is trying to improve her writing skills. Yazma becerilerini geliştirmeye çalışıyor. She is trying. O çalışıyor, deniyor. To improve, geliştirmeyi, her writing skills. Onun yazma becerilerini geliştirmek istiyor. She improved her cooking after taking a class. Bir kurs aldıktan sonra yemek yapma becerisini geliştirdi. She improved, o geliştirdi. Her cooking, yemek yapmasını, after, sonra, taking a class, bir kurs aldıktan sonra. Başka videolarda görüşmek üzere.